Dostlar merhaba, Teknoloji 2050 kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere akıllı tırnak makasından bahsedeceğim. Bunu Çin üzerinden sipariş ettik. AliExpress üzerinden sitede akıllı tırnak makası olarak geçiyor. Neden akıllı diyorlar bilmiyorum ama böyle elektronik olan her şeyi artık akıllı demeye başladılar. Aslında elektrikli bir tırnak makası diyebiliriz dostlar biz buna. İki kademeli olduğunu okudum. Tabi daha kutusunu açmadım. Şimdi sizle beraber açacağım. Zaten üzerinde de kesme ve polish olarak yazıyor arkadaşlar. Elektronik tırnak makası olarak da geçiyor. Tabi bunu akıllı olarak satıyorlar. Şimdi bakalım ne kadar akıllı olup olmadığını göreceğiz dostlar. Şöyle bir kutusunu açalım. Gördüğünüz gibi dostlar, kutusunda böyle bir şey karşılıyor bizi. Bir kitapçık koymuşlar. Teşekkür eden yes veya no gibi bir işaret koymuşlar. Arka tarafa da iletişim numarasını bırakmışlar. Güzel bir şey. Buradan WhatsApp üzerinden satıcıyla iletişime geçebilirsiniz dostlar. Biz kırmızı sipariş etmiştik. Siyah gelmiş. Gördüğünüz gibi dostlar, bu şekilde bir alet. Burada bir haznesi var arkadaşlar. Burada bir şarj yeri var. Buradan şarj kablosunu bağlıyorsunuz. Şöyle çıkması lazım. Bir çıkartayım sizin için. İki taraflı sert çektiğinizde evet arkadaşlar. Burada bıçakları var gördüğünüz gibi. İç tarafında çok merak ediyorum nasıl keseceğini dostlar. Bastınız, çalışıyor arkadaşlar. Çok sessiz bir alet. İki kademeli arkadaşlar. Birinci kademede biraz hızlı çalışıyor. İkinci kademede maksimum hızla dönüyor. Ve buradaki haznesinden de görebiliyorsunuz bıçakların hareketini. Şöyle çalıştırayım bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Etkileyici. Bakalım. Sizin için tırnağımı test edeceğim dostlar. Parmağımı feda edeceğim. İnşallah yaralanmayız. Bir de böyle fırça koymuşlar. Bence haznesini ve bıçakları temizleyebilmek için bir de kablosu mevcut dostlar. Buradan bağlantısını yapıyorsunuz. Şöyle de göstereyim ben sizlere. Takıyorsunuz ve şarj ediyorsunuz. Tabii ki de şarj kafası çıkmıyor. Sadece kablo var arkadaşlar. Burada da bir tane kullanma kılavuzu koymuşlar. İşte nasıl çalıştıracağınızı, nasıl kapağını çıkartacağınızı gördüğünüz gibi çocuklarda da kullanabiliyormuşsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir açıklaması var. Hemen şöyle bir köşeye koyalım. Şuradaki tırnağımı denemek istiyorum. Çok uzun değil ama test edebilecek kadar da uzunluğu mevcut arkadaşlar. Şöyle tutuyorsunuz, bakın. Kesmiyor ama arkadaşlar sanki törpülüyor gibi bir his veriyor. Hafif böyle titreşimli o tırnağı ısıra ısıra bitiriyor gibi arkadaşlar. Ama hiçbir acı hissetmiyorum şu anda. Bakın.
Zaten de kameradan gözüküyor arkadaşlar. Tırnağı nasıl yediğini. Çok güzel bir his. Arkadaşlar bunun zevkiyle siz bütün tırnaklarınızı çok büyük bir zevkle törpülersiniz. Yani ben buna kesme demeyeyim de törpü diyeyim arkadaşlar. Törpü hissi veriyor. Çok güzel. Gerçekten hiç acı yok. Ve enteresan olan bir şey arkadaşlar. Hiçbir pislik düşmüyor arkadaşlar. Bütün tırnağın arta kalan tarafını da haznesinde depoluyor arkadaşlar. O da çok güzel bir şey. Yani sağ solu kirletme olayı yok. Şöyle size yakından göstereyim. Bakın arkadaşlar, bayağı yemiş tırnağı. Bu tırnağı düzeltmek için de kullanabilirsiniz. Bakın ne kadar uzun tutarsanız o kadar çok orayı törpüleyecek arkadaşlar. Yani tırnağı kesmiş oluyor açıkçası. Bakın şöyle tutuyorum. Bayağı bayağı işe yarıyor arkadaşlar. Bayağı işe yarıyor. Ben yani bu kadar olacağını tahmin etmiyordum. Acı vereceğini tahmin ediyordum ama hiçbir şey hissetmiyorum ve tırnağınızı zaten ileriye ittiremiyorsunuz. Parmağınızın eti makineye değdiği için fazla ileri gitme şansı yok. Tam orantıda törpülüyor arkadaşlar. Yani kesiyor tırnağınızı. Bakın arka tarafa doldurmuş haznesinde. Tabi bu hazneyi temizleyebiliyorsunuz. Çıkıyor arkadaşlar bu. Gri tarafı çekip yukarı çıkartabiliyorsunuz. Bakın 10 numara arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle de göstereyim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça